Akıner'i.
Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri'ne adını yazdırarak Tire'yi gururlandıran üç kıymetli isme ödülleri törenle takdim edildi. Tireli duayenler Yılmaz Göçmen, Erdoğan Akıner ve Hasan Hüseyin Öter, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği törende sahneye çıktılar.
Bizim beşinci ödülümüze geliyoruz. Çok özel bir ödül. Çok farklı bir ödül. yüz yıllık notalarla Tire Bandosu'nun destansı öyküsünü bizlere taşıyan Sayın Yılmaz Göçmen geliyor şimdi sahnemize. Atatürk'ün Nazilli'yi ziyaretinde görev almış olan bu bando esnaf, çiftçi ve memurlardan oluşmuştu ve bandonun unutulmamasını sağladığı için bu değerli eser için Sayın Göçmen'i tebrik ediyoruz. Sayın Yılmaz'a ve katkıları için çok teşekkür ederek kendilerini sahnemize uğurluyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin üç yılından bu yana tekrarlanan Tarihe Saygı Yerel Koruma Ödülleri Seçici Kurul değerlendirmesi sonucunda otuz bir başvuru arasından Tire'den üç duayen ödüle değer bulundu. Tarihi mekanda geleneksel zanaatların yaşatılması kategorisinde Tire Çarşısı'nda yetmiş iki yıldır terzilik yapan Erdoğan Akıner, yine aynı kategoride jüri özel ödülünde Tire'de altmış iki yıldır körüklü çizme imal eden Hasan Hüseyin Öter ve Tarih, Çevre ve Kültür Varlıklarını Koruma kategorisinde Tireli araştırmacı yazar Yılmaz Göçmen'in yüz yıllık Notalar kitabı ödül aldı. Bugün gerçekleştirilen törende tek tek sahneye çağrılan duayenler Tire'yi bir kez daha gururlandırdılar.
Ve tarihi mekanda geleneksel zanaatların yaşatılması üçüncü ödülümüz Sayın Erdoğan Akıner'e gidiyor. Terzilik mesleğini Tire'deki tarihi işletmesinde sürdüren Sayın Erdoğan Akıner'i sahneye davet ediyoruz. Ödülünü takdim etmek üzere sanat tarihçisi Doçent Doktor Sayın Şakir Çakmak'ı sahnemize çağırıyoruz efendim. Dükkan içindeki her şeyini büyük bir yangın sonucu yitirse de esnaf ve dostların desteğiyle ayakta kalmış Sayın Akıner, terzilikteki mahareti yetiştirdiği çok sayıda genci meslek sahibi yapması ve dürüst kişiliğiyle Tire'de çok değerli bir isim olarak kabul ediyor. Sayın Akıner, bizler de tebrik ediyoruz. Müziğimizi gelin biraz değiştirelim. Bu kategorideki jüri özel ödülümüz gerçekten özel bir kişiliğe gidiyor çünkü. Bize güzel bir Tire zeybeği varsa çalabilir misiniz? Çünkü jüri özel ödülümüz körüklü çizme ustası Sayın Hasan Hüseyin Öter'e gidiyor. Ve ödülü takdim etmek üzere bir başka sanatçıyı sahnemize davet ediyoruz. İzmir Devlet Opera ve Balesi Müdürümüz Sayın Ayna Tuzcu sahnemize çağırıyoruz. Bir sanatçı bir başka sanatçıya bu güzel ödülü takdim ediyor. Ne güzel anlara tanıklık ediyoruz bugün bu tören vesilesiyle.